Get down, get, get down, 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 get, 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 get down, get down, get, get down, get, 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 get down, down, down. Drop that.
Haydi iyi olsun, iyi çek bakalım. Evet, bravo. Haydi. İşte bu. Haydi bakalım. İyi olsun, iyi olsun, iyi olsun. Evet, hazırda bekle. Güzel pas. Evet, aman. Sağlam bas. Evet, düzelt orayı. Haydi arkadaşlar, haydi. Kafanı kaldır. Ezbere değil. Ezbere değil. Bravo. İyi olsun. Aferin. Kafanı kaldır. Harika. İyi kontrol. Haydi, haydi, haydi Yakup, haydi Yakup, iyi çek. Yapabiliyorsak tek pas. Aferin. Bravo. Haydi bakalım, uzun çıktın. Evet, iyi çek. Bravo. Haydi arkadaşlar, haydi. Evet bak, yine alakasız bir pas. Yine alakasız bir pas. Evet, haydi bakalım, haydi. Tık. Haydi Miraç. Daha iyi top. Tamam, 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 yanaştın. Verdim pasını, verdim pasını. Evet. Uzun çıktın. Evet, haydi bakalım Ahmet, iyi şut. Kontrol de edebilirsin, o da iyi. Haydi geldi. Haydi bitiyor. Evet, güzel anlaş orada. Güzel anlaş. Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Miraç biraz daha sert olabilir orada. Evet Ege, iyi pas. İyi bitir bakalım. Evet, kaymayı unutma. Kaymayı unutma. Evet Miraç, kaydık. Evet, çıktık. Geldi. Dön topa. Çok sert. Biraz daha yumuşak olabilir. Verdin. İyi hazırla bakalım. Evet, iyi bitir. Bravo. Haydi. Evet arkadaşlar, golle biter. Golle biter. Hadi bakalım. Golle biter. Golle biter şampiyon. Atarsa. Atamadı, devam et. Haydi haydi haydi. Geldi geldi Yasin. Haydi arkadaşlar, golle bitiyor.
Evet Rüzgar. Evet. Tık ver hemen. Aferin, iyi hazırla. Yapma, evet. Haydi Bilal, haydi Bilal. Geldi. Çok iyi. Biraz daha sert olabilir. Verdin. Uzun. Harika top. Evet, kontrol. Bitir. Yasin bitir.
Get down, get down, get down, get down, get down, get, get, get down, get down, get down.